Hayırlı sabahlar. Bugün havanın en güzel olduğu gün. 2 gündür Efe'lere barınak yapıyorum. Geçici olarak tabii ön terasın altına diğer taraflar işlenecek. Yani tohum ekilecek, işte fide ekilecek. Horozlarımız, tavuklarımız bırakmıyor. Ne ekersem anında dönüyorum arkamı, talan etmişler. O yüzden ön tarafa geçemeyecekleri şekilde bir alan yapmaya çalışıyorum. İnşallah başarılı olurum. Geçici olduğu için çok umursamıyorum ama inşallah dediğim gibi Efe'yi ve hanımlarını zapt eder İnşallah. Günaydın Bahriye. Günaydın. Hayırlı sabahlar. Hava güzel ama hala eksi de. Yarına düzelecekmiş. İnşallah tabii. Hoş geldin Hasan. Nerelerdesin sen? Dün göremedim. Hayırlı sabahlar. Teşekkür ettim Hasan, sağ olasın. İyiyim, çok şükür, seni sormalı. Sen nasılsın? Haklısın da sadece depremle mi oluyor ki bütün afetler Bahri? Allah vermesin. Sen nasılsın Hasan, görmeyelim. Efe'ye yer yapıyorum terasın önünde. 2 gündür onunla uğraşıyorum. Tahtaları ne bulduysam hepsini uydur buydur bir şeyleri. Çivi çakmadan. Çünkü tekrar sökülecek. Telden yapacağım çünkü onların barınağını. Ama şimdilik emaneten. Şu tohumları ekene kadar oralara gelmesinler diye. Onu ayarlamaya çalışıyorum. Bugün biter inşallah. Akşam da alırım onları yerine. Yarın şu etrafa bir çeki düzen verirmeye başlarız inşallah.
Sıfır şu anda. Eksi değil en azından. Sıfır ama buna da razıyız. Rüzgar yok. Ve öğlene doğru da 2-3 dereceye çıkar diye tahmin ediyorum. Benim bütün derdim şu Efe'lerin yerini hazırlamak. <laughs> Evet soğuk. Buralar yazın da soğuk olur Hasan. Burada çok sıcaklık beklemeyeceksin. Yazın bile o kadar sıcaklarda 20 dereceyi bulur. Ya en sıcaklarda. Günaydın Onur, hayırlı sabahlar. Aynen öyle, manzaraya geliyorlar zaten. Hoş geldin hey. Hey. O kadar bahçe var, dolaşmıyorlar. Gelip şu terasta dolaşmalarına çok gıcık oluyorum. <sighs> Hiç sorma Hasan. Ağa zaten. <laughs> Neyse, yarın inşallah zapt edebilirim. Eğer zapt edemezsem kanadının bir tanesinin ucunu kesmemiz gerekecek. İnşallah uçup telden çıkmaz. Ona dua ediyorum. Hoş geldin Emine. Günaydın. İyiyim canım. Sen nasılsın? Bay, burası Mersin Mezitli Dağ Köyü. Günaydın, hayırlı sabahlar. Like'ları atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir Hasan, bir de Bahri attı like. Yeni gelenler sohbete dalınca unutuyorlar.
He, Elmalı burası. <laughs> Teşekkür ettim. Like'ları görelim. Hoş geldin Müjdat. Günaydın. Hayırlı sabahlar. <laughs> Müjdat, Hasan'ı iyi tutmuşsunuz. <laughs> Aynen öyle Bahri, maalesef. Çok tembeliz. Like atmadan. Hasan, bu sabah derken sabah kaçta buluşuyorsunuz kardeşim? <laughs> Evet, yine tutuldu. Yayın mı dondu arkadaşlar? <laughs> Ses neden çıkmıyor? İyiyim Müjdat, sen nasılsın? Hasan, 6'da mı buluştunuz? Maşallah size. <laughs> Biz 6'da namazda oluyoruz. Vay, helal olsun size ya. 6'da uyanıksınız demek ki. Vay. Abi, bütün gece uyumuyor musunuz siz? Biliyorum Bahri, sağ olasın sen, Hasan, Müjdat. Arkadaşların hepsi girer girmez atıyor zaten. Sağ olasın.
Sabahın altısında daha mı sakin oluyor Hasan? <laughs> Ay, hiç gülesim yoktu. Hadi geceyi anladım da sabah uyuyayım bari. Evet, bugün canlı yayınımız 15 dakika. 5 dakika sonra kapatıyoruz. Çünkü çok fazla işim var. Herkese selam diyeyim dedim. <laughs> Canan TV. <laughs> Sağ olasın Hasan. Müjdat çok iyi. Hiçbir şikayetim yok da işte şu işleri bir halletmeye çalışıyorum. Arkın çay var var. Buyur. Hasan ben de 5'te ayaktayım da yani internete girme. <laughs> Çok erken geldi bana. Gerçi işler güçler. Doğrusunuz. <laughs> Haklısın bari. Valla manzaraya bakarak da iş yapmak da çok keyifli. Çok şükür. Dualarınız yeter Hasan. Allah razı olsun. Güç kuvvet veriyor. Çok sağ olasınız. Hepiniz için de teşekkür ediyorum. Ama Müjdat uğrarsa çalıştıracağım yarım saat. <laughs> Yolu düşen uğrarsa Müjdat'ı çalıştırma ihtimali daha fazla. Tabii latife yapıyorum. Kıyamam. Günaydın Mahsun. Köydeyim. Bir hayırlı sabahlar dileseydin önce. Direkt daldın. Köyde misiniz? Evet efendim, köydeyiz. Sizler nerelerdesiniz? Şehirde misiniz? Her nerede oturuyorsanız o şehrinize selamlar. Hayırlı sabahlar. Müjdat sen balık tutuyor musun Allah'ını seversen?
<laughs> Hasan kalırsın. Mümkün yani. Zor bir şey değil. Aynen Bahri. Gördünüz Efe'yi. Terastan aşağıya atladı. 4 metre yüksekliği var terasın. Kuş gibi uçuyor mübarek. Şaka yapıyorum Müjdat, sağ olasın. Buranın inişi ne biter ne de azalır. Yapmış kadar oldunuz, sağ olasınız. Dualarınız yeter. Estağfurullah, ne demek çırağım ya? Olur mu öyle şey? Sizin de başınıza gelirse siz de yaparsınız. Hatta daha daha iyilerini yaparsınız. Emin olun arkadaşlar. İş başa düşünce her şeyi yapıyor insan. Ama ağaçları don vurmuştu ya. Bugün sabah baktım. Hurmalar biraz canlanmış. Cevizler bile yavaş yavaş canlanıyor. Şok oldum. Maşallah Müjdat. Balık tutma sabır işi. Yapamadığım tek şey balık tutmak. <laughs> Ona bir türlü sabredemedim oturup elimde oltayla. Rahmetli annem çok severdi. Susanoğlu'nda yazlıkta balığa giderlerdi. Şaşardım nasıl öyle saatlerce deniz kenarında durup balık atıyor. Ben denize girmeyi tercih ederdim. <laughs> Allah rahmet eylesin. Sağ olasın Mahrem. Simge hoş geldin. Yok canım, Simge'yi sevmeyen olur mu? Mümkün mü? Ne haddimize? Günaydın, hayırlı sabahlar. <laughs> Evet, Simge bugün unuttu. Nerede çalışıyorsun Simge? Allah yardım etsin sana da. Bu saatte işte geliyorsan. Nöbet miydi? Gece işi miydi?
Anladım Simge, anladım. Allah yardım etsin. Şov, hoş geldin. <laughs> Hoş geldin Hataylı. Aleyküm selam, hayırlı sabahlar. Oo, 16 dakika olmuş. Aynen öyle Bahri. Hava düzelmesin de çalışmaya devam. Teşekkür ettim Hataylı, sağ olasın. Tamam Hataylı, teşekkür ettik. Burada da sıfır şu anda ama ona rağmen iyi, rüzgar yok. Dışarıda çalışılabilir Bahri. Vallahi Müjdat, ona katılıyorum dediğim gibi. Annem saatlerce otururdu orada, sandalyeyi de alırdı altına. Böyle hayret ederdim. Dayanamam ben öyle. Öyle çok bir yerde oturma mümkün mü? Mümkün değil. Ama hayranım o tür işlerde başarılı olan arkadaşlara ve başarılar diliyorum. Ben 2 dakika yerimde duramam öyle. <laughs> Şovu tanıyor musunuz Simge? Şov nereden katılıyor arkadaşlar? Günaydın, günaydın. Hoş geldin Tanju. Yaşıyor musun sen? Gececi. <laughs> Bulmuş bugün yolu Hasan. Tanju bugün yolu bulmuş şükür. <laughs> Valla buradakiler hepsi gececi herhalde. Simge. Kimsenin uyuduğu yok. <laughs> Aferin Tanju. Mutlaka öyledir Bahri. İşin olmadığı yer yok. <laughs> Hasan iyiydi. Tanju anca. Şu sen de mi nöbetten geldin?
Aşk olsun Tanju, neye sorayım? Sen sadece ben geceleri takılıyorum dediğin için söyledim. Biz de geceleri açamıyoruz. Son 2 gündür. Çok yoruluyorum çünkü dışarıda. Gece akşamdan uyuyorum. Evet, 19 dakika olmuş arkadaşlar. Yarasa geldi. Bir 5 dakika daha duralım. 5 dakika sonra kapatalım. Bugün 15. dakikada kapatacaktık sözde ama yeni gelen arkadaşlara 3-5 dakika derken bu kadar saat oldu. Sağ olasın Hasan. Allah razı olsun. İyiyim Şenel. Ne yapayım? Uğraşıyorum aynı. Bağ, bahçe, inşaat, beton dök, yolu yap. Bitmiyor işler. Ama şükür. Allah sağlık versin. Sen nasılsın canım? Tamam Müjdat, beklerim. Kahvem her zaman hazır. Tanju, amele istemiyorum. <laughs> Sağ ol. Yavaş yavaş kendi kendime yapıyorum. Yapmış kadar oldunuz. Allah razı olsun. Şenel, artık yaz geldi. Dışarılarda iş yapmak gerekiyor. O yüzden sabah saat 8'de açmaya çalışıyorum. Bahçeden yetişiyorum, geliyorum, bir yarım saat açıp sonra tekrar bahçeye çıkıyorum. Yazın böyle. Yani en fazla 8.30'a kadar açmış oluyorum. Teşekkür ettim Bahriye. Görüşürüz. Kendine iyi bak. Biz de kapatacağız zaten. 25. dakikada. Şenel, onunla alakası yok. Bir yere gitmiyor. Nedense bir engel var bizim yayınlardan ya da benim profil şeyinden dolayı. Bu profil onaylanmadı ya. Bir pin kodu gelecekmiş. Bekliyoruz. 6 ayda gelir diyorlar. 2 ay oldu, hala gelmedi. Onu onaylansa diye düzelir diye düşünüyorum. Hay sağ olasın Hasan. Allah razı olsun. Çok sağ ol. Çok teşekkür ettim. Tanju, kimseye gitmiyor. Arkadaşlar da söylüyor. Kız kardeşim falan da arıyorlar. Abla canlı yayın açmışsın. Hani sonradan görüyorlar. Niye bize bildirim gelmedi diye. Engel mi yaptın? Alakası yok. YouTube nedense son zamanlarda yollamıyor. Teşekkür ettim Şenel'im. Sağ olasın. Biliyorum canımsın. Biliyorum.
Kaan yok ortalarda. Kaan'ı gördünüz mü? Kaan uyanamıyor herhalde. Hangi TV'de gördün Şener? Bir sürü TV'ye çıktık ama hangisini hatırlamıyorum. Alişan'da mı? Sun TV'de mi? Kanal 33'te mi? <laughs> Ha, tamam, Alişan'da. En son Alişan'la çıktık zaten. Eğlenceli oldu. Çok beyefendi bir Alişan. Öyle mi oldu diyorsun Tanju? Afiyet olsun Şener'im. Biz de içmiş kadar olduk. Günaydın Meltem, Adana'ya selamlar. Evet, 25. dakikada kapatıyoruz arkadaşlar. Ki 15 dakika açacaktım. Yayının başında da söyledim ama. Görüşürüz Şo. Kendine iyi bak. <laughs> Şener maşallahın var. Sen de iyi yetiştiriyorsun ama. Engin hoş geldin. Aleykümselam. Günaydın herkese, yeni gelen arkadaşlara. Engin nasılsın? O hep geçiyor Tanju ama bugün son geçişi olacak inşallah diye düşünüyorum. Aşağıya yer yapıyorum işte, burayı kapatıp gidip oranın son rötuşlarını yapıp içeriye alacağım. Sağ olasın Şener'im. Allah razı olsun. Sağ ol canım. Engin burası zaten cennet. Biz de cennette yaşıyoruz. Aynen. Müjdat geldi. Kapanışları yapar artık. Son dakikaya girdik Müjdat. Başla. Aman Tanju. Başla. Teşekkür ediyorum Meltem. Çok sağ olasın. <laughs> Özlemişiz Tanju 3-2-1 demeni. Allah'a emanetsiniz arkadaşlar. Görüşürüz. Yarın 8-8.30 arası.
Görüşürüz Şenel'im, Hasan, Bahri, Müjdat, Tanju, Şenel. Başka kimler vardı? Meltem. Evet, Engin. Hepiniz Allah'a emanetsiniz arkadaşlar. Görüşürüz.